Eyvallah.
Ben bir dışarıyı kolaçan edeyim Kurdoğlu.
Madem gideceksin niye çay koydun kendine?
Bir içen bulunur elbet.
Çaysız gidemedin mi bayram?
Çay demini alır, ala bulanır. Cenk meydanı bahane, erenlere ancak muhabbet kalır.
Hoş geldin.
Aferin. Bıraktığım yerden devam etmişsin.
Senden ne öğrendiysem onu yapıyorum. Kadim çevreler sağ olsun.
Öğrenciliği çoktan geçtin. Çoktan mezun oldun Kurdoğlu. Baksana, benim altmış yıllık tahtam derin odadan buraya taşınmış. Artık benim senden öğrenmem gereken şeyler var.
Estağfurullah. İzin var mı?
Var.
Harun Karacabey köşeye sıkıştı. Oğlunun yaptıkları, yakalanan adamların ifadeleri, Meryem'in vakıftan edineceği belgelerle Harun Karacabey hakkında bir iddianame hazırlamak mümkün.
Hmm. E, bu durumu hafife alma. Hangi dağda kurt ölmüş ki Harun Efendi böyle açık veriyor?
Her suçlamadan sıyrılan adam artık ayazda kaldı. Ama asıl mesele nasıl olduğu değil, neden olduğu.
Hmm. Yani
Yani bence Harun Karacabey'in altı bizzat kendi adamları tarafından oyuluyor.
hmm. Diyorsun ki Halit Yıldırım olacak alçak kazıyor efendisinin kuyusunu. Hı? Aferin. İyi yakalamışsın. İşte keskin feraset diye buna denir.
Halit konsülü ele geçirmeye çalışıyor olabilir. En tepeye oynamadan rahat etmez o namussuz.
Konsül denen şeytan yuvasında ayaklar baş olacak demek. Yakışır.
Konsülün toplandığı yeri bulsam tek seferde gömerim de yer yarıldı içine girdiler sanki.
Yılanın başı arzın yedi kat altında saklanır ama yine de kuyruğu dışarıdadır.
O zaman ben de görünen yerinden, kuyruğundan yakalarım.
Doğan bir kuyruğun ucundan tuttu.
Öyle mi?
Hı. Sen de Haruncan'ı bitirdin. Karacabey'in inine kibrit suyu döktün.
Yaptıklarını bir güzel deşifre ettik çok şükür. O Haruncan var ya, elimden sağ kurtulduğuna dua etsin. Aklındaki ne? Saklama benden.
Ee, Meryem kız çok yardımcı oldu sana. Ama başında bulunduğu vakıf, zorla burada tutulması, yani bir şey var çözemediğim. Özellikle babası hakkında.
Vallahi açıkçası ben sürekli sen kimin kızısın Meryem deyip durdum. Ama artık aklımda soru işareti kalmadı.
Sen yine de tedbirli ol evlat. Ee, ne, neyse, hadi bakalım. Şu çayları tazele. Hı?